Çek Yalçın.
Türkiye'de 65 yaş üstü ve kronik rahatsızlığı bulunan vatandaşlara yönelik sokağa çıkma yasağı getirilmesinin ardından Muğla'da 76 yaşındaki şehit babası Kazım Aslan'ın market ihtiyacı polis ekipleri tarafından karşılandı. Muğla'nın Menteşe ilçesinde şehit babası aynı zamanda Muğla Şehit Aileleri Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Kazım Aslan dışarı çıkma yasağının ardından market ihtiyacı için Menteşe İlçe Emniyet Müdürlüğü'nü telefonla aradı. İlçe Emniyet Müdürü Tümer Yılmaz'la telefonla görüşen Aslan'ın market ihtiyacı polis ekipleri tarafından giderildi.
Emekli polis memuruyum. Yaşım 76. Buradaki görevim Şehit Aile Derneği Başkanıyım. Ama dışarı çıkamadığımızdan Sayın Emniyet Müdürümüze telefon ettik. Ettim daha doğrusu. Bize sağ olsun ekmeğimizi gönderdiler. Allah devletimize, milletimize sizlere zeval vermesin. Sağ olun, var olun. Özellikle yaşlılarımıza rica ediyorum. Kendi yaşlıyım. Buna rağmen dışarı çıkmamaya gayret ediyorum ve çıkmıyorum da yani. Yani herkes yasalara uysun.